Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, gözü kapalı challenge olacak ve hemen başlayalım. Ben moru seçeceğim.
Ben de pembeyi
Evet, açalım bakalım.
Açalım.
açalım. Eti ya.
Aa, en sevdiğim. En sevdiğim arkadaşlar bu.
Evet, yiyoruz onu şimdi.
Ben açamıyorum.
Tadını beğendiniz mi bu arada?
Çok güzel.
Şimdi tekrardan gözlerimizi kapatıyoruz. Onları bir kenara bırakalım. Kapatıyoruz tekrardan gözlerimizi. Evet, açalım.
Ben bunu istiyorum.
Aa, Ülker çıktı.
Ya.
Ben kırmızılardan devam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum ya.
Ben kırmızılardan devam ediyorum arkadaşlar. Tadına bakalım hemen.
Ben bunu sevmiyorum ama alsın.
Evet, tekrardan gözlerimizi kapatalım. Bakalım herkes en çok sevdiğini hangisi bulacak? Tekrar açalım. Açın bakalım.
İnşallah. Yes. En sevdiğim arkadaşlar.
En sevdiğim.
Videonun sonunda kimin en çok sevdiğini bulacağız.
Evet.
Arkadaşlar parmağımı açamıyorum. O yüzden mandalinamızı hemen soyuyoruz. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bir tadına bakalım.
Süper.
Evet, gözlerimizi yine kapatıyoruz.
Açabilirsiniz.
Pembe.
Mor.
Yes! İstediğim çıktı.
Ya ama ya. Ama arkadaşlar en sevdiğim oydu ya. Bu açılmıyor. Açtım.
Güzel arkadaşlar.
Evet, tekrardan gözlerimizi kapatıyoruz. Karıştırıyoruz. Açabiliriz.
<laughs> Yes!
Ya ama ya.
En sevdiğim.
Gel gel.
Ay, çok seviyorum bu çikolatayı.
Kapattım.
Evet, tekrardan gözlerimizi kapatalım. Açıyoruz.
Bu sefer pembeyi ben alayım.
Ya ama ya. Ya ama ya. Ya neden böyle oluyor?
En güzel arkadaşlar.
Ben bunu açamam da biraz sonra yesem.
Tekrardan gözlerimizi kapatalım o zaman.
Biraz sonra yer. Bir tane al, tadına bak.
Kapatıyoruz. Açalım.
<laughs>
Ama ya.
Yes.
Ona o çıktı. Yes. Bu sefer de benim sevdiğim çıktı.
Ya.
Çok beğeniyorum arkadaşlar bu keki.
Ben de. Bunu zor açıyorum.
Hemen. Hemen arkadaşlar.
Biraz sinirli. Evet, son olarak ödüllü oyunlarımızdan hangisini seçiyoruz? Açalım.
Yes, en sevdiğim.
Cips, cips.
Ve videomuzun sonuna gelelim. Şimdi en çok sevdiklerimizi seçelim. En çok kazanan kim
Cips.
Cips, kek,
olmuş?
Cips.
Evet.
Ben bunu seviyorum.
sandviç. Bunu seviyorum.
Tamam.
Mandalina benim en sevdiğim.
Bunu seviyorum.
Bunu biraz sevmiyorum.
Onu ayıralım.
Bunu seviyorum.
Bunu seviyorum.
Bunu da seviyorum.
Seviyorum. Seviyorum ama tat kırak.
Bunu da seviyorum.
Bu ikisi.
İşte bunu da biraz seviyorum.
O zaman videoyu kazanan Aysun oluyor.
Evet, ben kazanıyorum.
Mertcan'ın 2, Aysun'un bir tane sevmediği oluyor.
Alkışlıyorum Aysun'u.
Alkışlayalım. Aysun kazanıyor.
Bravo, tebrik ederim Aysun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Hadi güle güle arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Güle güle.
Görüşürüz.